Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Kadir Doğulu'dan yepyeni görüntüler geldi. Doğulu'nun yeni görüntülerini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.